Ciddi bir sağlık sorunu olan ve omurganın yana eğrilmesi olarak bilinen skolyozun erken teşhisi oldukça önem taşımakta. Bu konuya dikkat çekmek ve farkındalığı arttırmak için Haziran ayı skolyoz farkındalık ayı olarak kabul edildi.
Haziran ayı iki bin on üç yılından itibaren Skolyoz Farkındalık Ayı olarak kutlanmaktadır. Skolyozun ne olduğunu, erken teşhisinin önemini ve tedavi yöntemlerini gelin birlikte öğrenelim.
Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Recep Dinçer, skolyozun erken teşhisinin önemi üzerinde dururken tedavi yöntemleri hakkındaki bilgileri Akademix T V ile paylaştı.
Skolyoz nedir? Ee, skolyoz omurganın on derece ve üzerindeki eğriliklerine e, verdiğimiz isimlendirme. Yalnız bu tek başına hani ön planda baktığımız on derecelik bir açılanma değil, omurganın kendi etrafında dönmesi de başlı başına bir skolyoz e, anlamına geliyor. E, o yüzden hani skolyoz korkulacak bir hastalığın hastalık değil. Bunun hani önemli olan erken tanısının konulması ve tedavi sürecinin ona göre planlanması. O yüzden e, hani olabildiğince e, işte sınıflandırmaya baktığımızda bu doğuştan da olabilir. E, on yaş altındaki çocuklarda da olabiliyor ya da en sık karşımıza çıktığı on on sekiz yaş arası ergenlik dönemi dediğimiz e, yaş aralığında daha çok fark ediyoruz bunu. Yetişkinlik döneminde de görülebiliyor. O yüzden bizim hani asıl hitap etmek istediğimiz kitle bu ergenlik dönemi skolyozunun erken dönemde fark edilebilmesi. Aileler gözden kaçırabiliyor. Çok ileri derecelerde karşımıza çıkıyor. O zaman maalesef konservatif tedavi dediğimiz ameliyat dışı tedaviler e, uygulama şansımız kalmıyor. O yüzden olabildiğince hani bu on yirmi derecelerde erken dönemde saptayıp bunun e, tedavisini planlamak amacımız bu. Ergenlik döneminde ya da çocukluk çağındaki skolyozlarda ailelerde ya da çocuk kendisini muayene ederken hani omuzlarda bir yükseklik farkı var mı ya da boyunda bir taraf kısa bir taraf uzun e, ya da işte arkadan bakıldığında kürek kemiklerinde bir tarafta daha fazla çıkıntı görülüyorsa, bel bölgesinde bir tüylenme artışı, e, yine bel bölgesinde bir taraf daha fazla çıkıntılı duruyor. Ayakta dururken işte bir taraf kol gövdeye daha yakın, bir taraf kolla gövde arasında mesafe farkı e, fazlaysa e, bunlardan şüphelenmesi gerekiyor hastanın kendisinin ya da ailelerin. Böyle bir durumla karşılaştığında da mutlaka e, bir ortopedi uzmanına ya da fizik tedavi uzmanına mutlaka başvurması gerekiyor.
Omurga eğriliğinin belirtilerinden bahseden doktor öğretim üyesi Recep Dinçer, insanların bu konuda bilinçlenmeleri için farkındalık çalışmalarının artmasını temenni etti.